Şimdi Müslümanlar, ne yapmış sahabe-i kiram efendilerimiz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat haberini alıyorlar ve ilk yaşadıkları şoku nispeten, nispeten atlatıyorlar. Biraz böyle kendilerine geliyorlar, hemen toplanıyorlar. Ha ne? Defin hazırlıkları. Yani cenaze defni hazırlıkları. Değil cemaat-i Müslüman. Değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi günü vefat ediyor. Çarşamba günü defnediliyor. Sahabe-i kiram efendilerimiz bu 3 gün zarfında, yani biz şu anda kıpırdayacak bir şey yapacak halimiz yok. Zaten Resulullah Efendimiz ortada deyip de o 3 günün geçmesini beklemediler. Daha pazartesi günü toplandılar. Ensar, muhacirin ve ensar toplandılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin halifesini seçtiler. O efendim yahu siz post kavgası yapıyorsunuz, taht kavgası. Süsüle. Ayakta uyuyorsun sen. Sahabe-i kiram post kavgası mı yapıyor? Taht kavgası mı yapıyor? Hayır ya, hak mücadelesini veriyor. Yapılması gerekeni Resulullah'tan aldıklarını uyguluyorlar. Efendimiz'den öğrendiler, şimdi uygulama. Çok böyle sakin bir şekilde, serin kanlı bir şekilde, suhuletle kalem kalem uygulamalar yapıldı ve o süreç son derece bir olgunluk içerisinde geçirildi. Cemaat-i Müslümin, ibretlik. Cemaat-i Müslümin, çok makul olacağız. Aklı selimimizi hiçbir zaman, hiçbir zaman 3-5 tane efendim ne idüğü belirsize teslim etmeyeceğiz. Makul olacağız. Serin kanlı olacağız. Derin düşünen olacağız. Kainatın efendisinin enbiya içinde ortağı yok. Bir benzeri yok. Bunu Efendi Hazretlerimizden kaç defa dinledik. Halbuki Efendimiz'e ne seçiliyor? Halife. Bak hem daha Efendimiz ortada defnedilmemiş. Orada sahabeden kimse yahu durun yahu siz ne yapıyorsunuz? Resulullah daha naaş şerifi, bedeni şerifi ortada. Siz neyle uğraşıyorsunuz diyen hiç çıkmadı.
Hiç çıkmadı. İcmaen, yani icma ümmet işte edille-i şeriyenin üçüncüsü, icmala sabit oldu ki bu yapılan iş doğrudur ve gereklidir, yapılması lazım. Bir insanın sırat-ı müstakim üzere istikamet ehli olmasının iki tane ayağı vardır diyoruz. Birisi Allah'ın dostlarını, onların yolunu, yordamını, uslubunu, ahlakını tutmak. Bir bu kadar daha önemli Allahu Teala'nın düşmanlarını da atmak. Adam şimdi İslamiyet'i tutmuş. Kendisine işte ünvanlar veriyorlar. Ama İslam düşmanlarını da tutmuş. Nasıl oluyor bu? Efendim bu bizim hemşehri, bizim aşiret, bizim yörenin insanı, beni savunuyor, beni temsil ediyor. Yo, Allah'ın düşmanı beni nasıl temsil eder? Bunu bazıları anlamak istemiyor. Onlara Allah'tan hidayet dileyelim ama biraz umutsuz vaka. Bir yanlışa saplanmış olanları inşallah onları biraz ikaz etmeye çalışıyoruz. Cenab-ı Hak kendisinden başkasının olduğu kalpte bulunmuyor. O kalbe Allah tecelli etmiyor. Nasıl ki, bak hanımlara sesleniyorum. Eşin eve bir kadın alsa sen ne diyorsun? O kadın o evdeyken ben o eve gelmem diyorsun. Bak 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 bak. Onu oradan çıkartmadan ben gelmem diyorsun. Hatta bazı hiç daha gelmem diyor. Çıkarsan da gelmem diyor. Çünkü senin kalbinde benden başkası var. Senin hayatında başkası var. Peki sen bir kul olarak bir başka kul için bunu kabul etmiyorsun. Allah-u Teala kulunun kalbinde kendi düşmanını kabul eder mi? Eder mi? Aklı selim olalım, makul olalım. İslam düşmanlarını kalbinize taşıyorsunuz. Onları takip ediyorsunuz. Onlara hayransınız olsun. Bulamazsın. Biz de o nasıl haktan kaçıyor, batıldan kaçmalıyız. Sevdiğimizi Allah için sevmeli, sevmediğimizi Allah için sevmemeli. O gün Resulullah'la beraber olanlar, bugün de Resulullah'la beraber olmak isteyenler, yarın Resulullah'ın yanında cennette Resulullah'la bir beraber olmak isteyenler ne olması gerekiyor? Biz eşiddâ'u alel kuffar, kafirlere çok şedid. Birinci vasıf. En öncelikli vasıf. Allah'ın düşmanlarına nasılsın? Allah'ın düşmanlarıyla nasılsın? Çok önemli bir şey. İki, ruhamâ'u beynehum. Kendi aralarında çok merhametli. Kafire karşı çok şiddetli, mümine karşı ölçüsüz derecede merhametli. Terahum rük'an sücceden, rükû ve secde şu kafire ve mümine karşı tavrımızdan sonra zikredildi. Bazı Müslümanlar var, namaz bilir, gider kafire, kafire doyamaz. Halbuki Allah-u Teala Resulullah'la beraber olanlar, olmak isteyenler, olacak olanlar, onlar kafirlere karşı çok şiddetli, müminlere karşı çok merhametli, çok rükû eden, çok secde eden, böylece yebteûne fallen minallahi ve ridvâna, Allah'tan, Allah'ın fazl ve rızasını isterler. Yani başka bir dertleri olmayanlardır diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu.
İslam'da siyaset yoktur. Kim diyor siyaset yoktur? İslam bütünüyle siyasettir.
Namazında siyaset var, orucunda siyaset var, haccında siyaset var, zekatında siyaset var, evlenmesinde siyaset var. Oturup kalkmasında siyaset var, devlet idaresinde siyaset vardır. Hepsi siyaset. Zaten dinde siyaset yoktur diye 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 İslam'ın düşmanları anamızı ağlattı. Niye? Kendileri siyasete hakim olacak da kendi kafalarına göre kaideler, kanunlar çıkaracaklar da ona yer hazırlamak için bu yolu takip ettiler. Dine siyasete karışmayın, dinde siyaset yoktur, İslam'da siyaset yoktur, camiye siyaset sokmayın dedi durdular. Halbuki İslam bütünüyle siyasettir diye bir karar versek caizdir. Kur'an-ı Kerim aynı zamanda bir siyaset kitabıdır desek caizdir. Neden? Çünkü siyaseti nasıl tarif ettik? Siyaset demek İslam'ın hayata hakim olması demektir. İslam dininin hayata hakim olması demektir. İyi belleyin. Söyle.
Siyaset demek İslam dininin hayata hakim olması.
Olması demektir. Söyle hacı.
Siyaset demek İslam dininin hayata hakim olması demek.
Olması demektir. Hepiniz bellediniz. Siyaset demek İslam dininin, İslam şeriatının hayata hakim olması, yani söz sahibi olması, ağırlığını koyması, benim dediğim olacak demesi demektir. Siyaseti siz öğreneceksiniz ve siz tatbik edeceksiniz. Gençler, çocuklar, bak babalarınız, dedeleriniz, anneleriniz, ablalarınız dinliyorlar. Siz de iyi dinleyeceksiniz. Yarının siyaset adamı olacaksınız. Yarının kadısı olacaksınız, valisi olacaksınız, müftüsü olacaksınız, kaymakamı olacaksınız, muallimi, öğretmeni olacaksınız, profesörü olacaksınız oğlum. Sizin için gezme, kendini eğlendirme yok. Bitti işiniz. Yakayı ele verdiniz. Babalarınız, dedeleriniz, anneleriniz, ablalarınız yakayı ele verdiği gibi sizler de şimdiden ele verdiniz. Elhamdülillah deyin. Cennetin yoluna girdiniz. İslam'ın siyasetine girme demek, cennetin yoluna girme demektir.
Kaç türlü cennet var? İki tane cennet var, iki türlü cennet var. Biri dünyada, biri ahirette. Dünyanın cenneti nedir? İslam'ın devleti. Ah, o ne güzel cennet. O öyle bir cennettir ki hem kendisi cennet hem de öbür taraftaki cennete yol veren bir cennet. Dünyada cenneti kurmaya, dünya cennetini kurmadan veya o yolda bütün varlığıyla çalışmadan öbür cennete gitme mümkün değildir. Yolunun üzerine cehennem çıkar.